Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Yine eksiklikleri konuşuyoruz. O kadar çok kişiyi unutmuşsunuz ki şimdi sayacağım ben de. Anayasamızın 128. maddesi diyor ki, asli ve sürekli görevler memurlar ve diğer kamu görevlileri eliyle görülür. Yani devlet bürokrasiyle sağlıktan adalete, askerlikten eğitime tüm kamusal görevlerini yaparken bir mevzuat oluşturur, kurumlar oluşturur ve bunlarla hizmetlerini yürütür. Buna da kamu personel rejimi denir. Kamu personel rejimimiz bizim 1930'larda başladı. 1965'te 657 sayılı kanun çıktı ve derli toplu bir duruma geldi. Devlet yapısındaki değişikliklerle zamanla bir takım ihtiyaçlar oldu ve kamudaki sözleşmeli personelin büyük kısmı doğrudan ve dolaylı 657 sayılı kanunun 4B maddesine bağlı hale geldi. Bugün aynı birimde aynı işi yaptıkları halde farklı statüde, farklı ücretle çalışan memurlar var. İşte biz de bunu eleştiriyoruz. Tamam, kanunla düzeltiyorsunuz ama az önce dedim ya, eksiklikler var. Zaten size kanun gerekçesinde kendiniz ifade etmişsiniz az önce söylediğim şeyi. 657'nin 4B maddesine 5 kere AK Parti iktidarı zamanında değişiklikler yapılmış ve aslında 657'de bir reform yapılması gerekirken 657 bozulmuş ve berbat bir hale gelmiş. Berbat bir hale getirmişsiniz 657'yi. Ve 2017 referandumuyla kamu personel rejimini değiştirip yeni istihdam biçimleri ortaya çıkarmışsınız. Evet, reform edilmesi gereken önemli bir sistem var. Devleti devlet yapan, çalıştıran bir sistem olması gerekiyor bu. Uzun zamandan beri kamudaki karışık istihdam yapısının düzenlenmesi, kamu istihdamına bir çeki düzen verilmesi gerekiyor. Biz de burada İYİ Parti olarak taleplerimizi senelerdir dile getiriyoruz. Toplam 458 bin sözleşmeli personel kadroya geçirilecektir diyorsunuz. Çok güzel, pek çok kişiyi unutuyorsunuz. Onların sayısını saydınız mı acaba? Böyle konuşuyorsunuz. Ben burada sayarken hala dışarıdaydınız. Kanun boyunca girdiniz, sohbete başladınız. Unuttuklarınızı sayayım da belki hatırlarsınız. Şimdi mesela 50D kapsamındaki akademisyenler kapsama alınacak deniliyorlardı. Yok. Kültür Bakanlığı'na bağlı sanatçılarla ilgili düzenleme yapılmış ama belediyelerdeki sanatçılarla ilgili bir düzenleme yok. Ordumuza en çok şehit ve gazi veren uzman çavuşlar sözleşmeli olarak çalışıyorlar. Kadro istiyorlar. Defalarca buradan söyledik. Defalarca önergeler verdik. Hepsini reddettiniz ve gene yok. Uzman çavuşları unutmuşsunuz. Bu ayıp. Bu sizin ayıbınız.
Şimdi bana bağırıyorsun ya, onlara bak. Şimdi teklif 28 Kasım 2022 tarihinde görevde olan sözleşmeli personeli kapsıyor ama 2022 yılının son çeyreğinde sözleşme imzalayan kurumlar oldu. Bu kanunun geçerli olduğu, yürürlüğe girdiği tarihi esas almalısınız. Bunu da burada söyleyelim. Kimleri unutmuşsunuz uzman çavuşlarımızdan başka? Ha, muazzaf uzman çavuşların okulda geçen eğitim sürelerini fiili hizmetten sayın. Biz sayacağız da hadi siz de sayın yapabiliyorsanız. Sözleşmeli er ve erbaşlar, Vakıfbank güvenlikleri, müşavir firma danışanları, her şeyden önce burada hepimize çok önemli hizmet yapan meclis çalışanları, danışmanlar, milletvekili danışmanları, şehir hastanesi çalışanları, Çadır Pent Expo bakım çalışanları, İlbank İl Özel İdaresi çalışanları, sosyal tesis çalışanları, tarım danışmanları, TRT'de özel hukuk hükümlerine tabi personel, meslek kodu mağdurları, belediyelerdeki vekil memurlar, hastane bilgi yönetim sistemi çalışanları, öğretmen evi çalışanları, Türkiye Avrupa Birliği ortak projelerinde geçici öğretmenlik yapanlar, Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı ek ders karşılığı çalışan personel, sosyolog, psikolog, hemşire, sosyal çalışmacı, sosyal hizmet uzmanı, 4 Aralık 2017 tarihinden önce çalışıp kapsam dışı kalanlar, usta öğreticiler, vekil imamları, müezzinleri KPSS şartı getiriyorsunuz. Kazanamazlarsa ne olacak? Çekin elleri üzerinden bu personelin. Bırakın onlar da rahatça hak ettikleri kadrolarına rahatça kavuşsunlar. Kan alma personeli, MR tomografi sterilizasyon personeli, yemekhane çalışanları, birim bilgi işlem personeli, kiralık araç şoförleri, belediye şirket çalışanları, karayolları yol bakım onarım çalışanları, daha o kadar çok ki süren bitti. Evet, biz bunun tümünü düzelteceğiz ve AK Parti'nin özelliği olan Genel Başkanımızın dediği gibi sırf yapılan değişikliğin ortaya çıkardığı yeni değişiklikler yapan kanunlar
Evet. Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge kabul edilmemiştir.